Roma pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir olarak pek çok tarihi yapıyı içinde barındırıyor. Yani 18. yüzyıl ve 19. yüzyıl boyunca aynı zamanda sosyalleşmenin de merkezi olmuş Roma'da. Aynı anda 50 bin kişiyi ağırlama kapasitesine sahip stadyumu andıran bir yapı. Kültürel sermayesi yüksek olanlar bu merdivenlerde sosyalleşirlermiş.
Her geldiğimde bambaşka bir yüzünü görüyorum Roma'nın.
Burada ciddi bir ritüel durumu söz konusu ve insanlar bunu yapmayı çok seviyorlar. Buradaki uzun sıralardan bunu anlıyoruz. Herkese merhabalar. Bu bölümde benim çok sevdiğim şehirlerden birindeyiz. Tarihiyle büyüleyici, atmosferiyle şahane bir şehir Roma. Roma benim çok sevdiğim şehirlerden bir tanesi ve sıklıkla da geldiğim bir şehir. Çünkü gerek geçmişi, gerek tarihi dokusu, gerek renkli hayatı, gerek gastronomik olarak çok lezzetli restoranları bizlere sunmasıyla aslında turistik olarak son derece renkli bir şehir. Ben de beni tanıyanlar bilebilirler. 2 yıl kadar Milano'da eğitimimi sürdürmüştüm, MBA yapmıştım ve o 2 yıl boyunca İtalya şehirlerini gezme fırsatı bulmuştum. En etkilendiğim şehirlerden bir tanesi Roma. Bir kız arkadaşımla birlikte hayata küçük bir mola vermek için birkaç günlüğüne Roma'ya geldik. Çoğumuzun yoğun çalıştığı dönemlerde küçük molalara ihtiyacımız olabiliyor. Biraz dinlenmek için, biraz kafamızı farklı aktivitelerle oyalamak için Roma hem kültürel dokusu, hem tarihi, hem alışveriş sokakları, hem gastronomik lezzetleriyle son derece zengin bir şehir ve geçtiğimiz yıl 10 milyondan fazla turisti ağırladığı için de son derece turistik bir şehir diyebiliriz. Roma'da en çok sevdiğim otel ve geldiğimde de genelde burada kaldığım otel, Hotel de Russi'deyiz. Hotel de Russi'nin muhteşem bir bahçesi var, muhteşem bir terası var. Personeli her zaman çok ilgili, çok sevgi dolu. Zaten İtalyanlar biliyorsunuz çok sıcak ve sempatik insanlar. Dolayısıyla aslında kendinizi evinizde gibi hissedebileceğiniz otellerden biri. Elbette Roma'da yüzlerce otel var ve genelde Romalılar ağırlama konusunda, hospitalite konusunda son derece deneyimliler. Roma ekonomisinin büyük çoğunluğunu da turizm oluşturuyor. Ben bir tarihçi değilim biliyorsunuz ama tarihle çok ilgiliyim. Tarihi yapılarla çok ilgiliyim ve küçüklük yıllarımda da babam bizi neredeyse bütün Avrupa şehirlerine götürerek oradaki tarihi yapıları ve müzeleri gezmemizi sağlamıştı. Kardeşim ve ben bu açıdan çok şanslıyız diyebilirim. Roma'daki tarihi yapıları hepsini tek tek saymak mümkün olmasa da beni çok etkileyen bazı tarihi yapıların geçmişten bugüne hikayelerini sizinle paylaşmak istiyorum. Roma'nın kalbi diyebileceğimiz ve Roma İmparatorluğu'ndan bugüne kalan en önemli anıtlarından bir tanesi çoğunuzun bildiği gibi Kolezyum.
Kolezyum milattan sonra 80 yılında İmparator Titus tarafından yapılmış, aynı anda 50 bin kişiyi ağırlama kapasitesine sahip stadyumu andıran bir yapı ve bugün hala çoğunlukla varlığını sürdürüyor ve koruyor. Kolezyumu Gladyatör filminden de hatırlayabiliriz. Pek çok Oscar alan çok değerli bir filmdi ve orada da aslında Roma tarihine çok güzel bir pencere açıyordu. Bu anlamda da önemli. Kolezyum, gladyatör savaşları, vahşi av hayvanlarının avlanması ve pek çok farklı aktiviteye ve eğlenceye ev sahipliği yapmış bir stadyum. Ve bunlardan belki de benim en çok ilgimi çeken şu olmuştu. Kolezyumun tamamı suyla doldurulabiliyor ve üzerinde deniz savaşlarının simülasyonu gerçekleştirilebiliyor. Sadece deniz savaşlarının simülasyonunu gerçekleştirmek haricinde zamanın imparatorluk yönetimleri Kolezyumu suyla doldurarak halka farklı eğlenceler de sunmuştu. Tabii burada Kolezyum aslında güç ve iktidarın simgesiydi ve dolayısıyla da döneminin imparatorlukları için çok çok önemliydi. Gladyatörler için Kolezyum aynı zamanda bir kader savaşıydı, kader anıydı. Çünkü yenilen gladyatör imparatorun ve halkın parmağını yukarı veya aşağı işaret göstermesiyle yaşayacağına veya öleceğine karar veriliyordu. Bu da son derece farklı bir kader anıydı gladyatörler için. Kolezyum aslında Pierre Bourdieu'nun dediği gibi tam anlamıyla bir simgesel iktidar gösterme alanıydı. İmparatorlar iktidarını ve gücünü Kolezyum'da gösterirdi. Düzenlenen bir eğlence ne kadar haşmetli ve görkemli olursa halk o derece coşardı ve belki de aslında iktidarın yol açtığı sosyal ve ekonomik sıkıntıları da unuturdu. Dolayısıyla halkı eğlendirmek, iktidarın gücünü sergilemek, zenginliğini sergilemek ve aynı zamanda halkın aklını farklı eğlencelerle dağıtarak, manipüle ederek belki de onları iktidarın boyunduruğu altında tutmak Kolezyum'un görevlerinden bir tanesiydi ve yüzyıllarca bu böyle devam etti. Bir başka beni çok etkileyen yapı ve Roma'nın en önemli yapılarından bir tanesi Pantheon, yani tanrıların tapınağı. Bugünkü bildiğimiz haliyle milattan sonra 125 yılında İmparator Hadrianus tarafından yapılan bu dev kubbe 2000 yıldır hiç çatlamadan ve zarar görmeden her şeye rağmen, tüm çevresel faktörlere rağmen varlığını sürdürmeye devam ediyor. Ve bu gök kubbede diyebileceğimiz muhteşem tapınağın üzerinde kocaman bir delik var ve o deliğin adı da Oculus. Bu beni çok etkilemişti. Çünkü onun şöyle bir hikayesi var. Kubbenin üzerinde kocaman bir delik olmasına rağmen Kimileri buna bir göz diyor. Hiçbir şekilde kubbenin içine yağmur suyu dolmuyor veyahut da kubbeyi su basmıyor. Bu nasıl olur diye çok araştırılmış, çok konuşulmuş. Belki de hala günümüzün mühendislik teknolojileriyle bile tam olarak açıklanamamış. Fakat en akılcı açıklama şu ki içeri giren yağmur taneleri gök kubbenin zeminindeki mimari o kadar güzel bir şekilde ayarlanmış ki direkt taban tarafından emiliyor. Bu çok değerli bir mühendislik mucizesi denebilir. Dolayısıyla da yıllar boyunca aynı zamanda gök kubbe yağmurun hiçbir zaman ıslatmadığı kubbe olarak da anılıyor. Panteus, Tanrıların Tapınağı. Dün gece arkadaşımla birlikte Roma'da bir ay önce açılan yeni bir restorana gittik, Gigi's. Gigi's'i hepiniz Paris'ten çok iyi bilirsiniz diye düşünüyorum. Paris'in çok eski restoranlarından biri. Fakat son zamanlarda Gigi's Dubai, Gigi's Bodrum ve Gigi's Roma olarak da kendi ağını genişletti. Çok keyifli bir yemek yedik. Çok güzeldi. Yeni olmasından ötürü bazı aksilikler vardı. Ama Gigi's'in de şöyle bir özelliği vardı ki Gigi's'in terasından Pantheon muhteşem haşmetiyle izlenebiliyordu. Bu bizim çok hoşumuza gitti. Pantheon'un gece muhteşem bir ışıklandırması var. Dolayısıyla da terasta keyifli yemek yerken aynı zamanda da binlerce yıl öncesine gidip o Pantheon'un görkemini görebilirsiniz. Belki hayal edebilirsiniz. Ben mesela özellikle eski yapılara baktığımda o yılları hayal etmeyi çok seviyorum. Kim bilir nasıl yaşanıyordu, kim bilir insanlar bu tapınak hakkında ne düşünüyordu ve biliyorsunuz Pantheon'da hala ritüel gerçekleştirebilirsiniz. Hala dileklerinizi Tanrı'ya gönderebilirsiniz. Bunların gerçek olacağına dair de muhteşem bir inanış var. Bir başka söyleme göre de aslında Panteus, tanrıların tapınağı, bir anlamda da insan egosunun bir yansıması. Çünkü Tanrı'nın evini bile insanlığın inşa etmiş olması. Biliyorsunuz ki antik Yunan çağlarında insanlarla tanrılar sürekli savaş içerisindeydi. Tanrılar hem kendi aralarında hem de insanlarla, yarı insan yarı tanrı varlıklarla mücadele ediyorlardı. Dolayısıyla tanrıların evini insanların yapmış olması ve tanrıların tapınağının insanların inşa ettiği bir gök kubbe olmuş olması bir anlamda aslında düşündüğünüzde belki de insanların da tanrılar üzerinde bir hegemonya kurması veya tanrılarla kendini eşit görmesi gibi de algılanabilir. Sosyolojik bir bakış açısı olarak da bunu okudum ve çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim.
Size bahsettiğim gibi Roma'ya çok sevdiğim, çok yakın bir kız arkadaşımla birlikte geldim. Onunla birlikte küçük bir dinlenme molası, belki küçük burada daha ekonomik bulabildiğimiz küçük alışverişler ve güzel yemekler yemek için geldik. Merhaba Aslıgül.
Merhaba Fatoş'cum, nasılsın?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Harika, senin programında olmak, çok mutlu oldum.
Evet, aslında biz seni konuk almak için senin kitabının çıkmasını beklemiştik.
Evet. Evet, bekliyoruz hala inşallah.
Evet, stüdyoya alacağız seni mutlaka. Çok değerli bir kitap yazdın. Farklı kadınlarla röportajlar yaptın gazeteci kimliğinle ve onları inşallah Altınbaş Üniversitesi yayınlarından güzel bir kitap halinde çıkaracağız.
Evet.
Şimdi burada beraberken biz seninle tabii burada çok derin sohbetler yapıyoruz. Hayat hakkında, ilişkiler hakkında.
Evet, evet. İki çok yakın arkadaş olarak, çok yakın dost olarak bu da çok kıymetli.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama ben buraya geldiğimizden beri sana hiç sormadığım bir soruyu kamera karşısında sormak istiyorum. Sen de Roma'yı çok seviyorsun. Neden Roma'yı seviyorsun? Senin için Roma ne demek?
Roma aslında tabii ki en eski ve en etkileyici medeniyetlerden biri. Ama benim için sadece bir şehir değil Roma. Yıllardır hem gazeteci olarak röportajlar yaptığım hem de çok yakın dostlarımın yaşadığı bir şehir. Çok İtalyan arkadaşım var, bana ilham veren bir yer ve her geldiğimde bambaşka bir yüzünü görüyorum Roma'nın. Gerçekten öyle ve gazetecilikle bağlantım var. Gazeteci olarak Roma'da yıllarca röportajlar yaptım, siyasi isimlerle yaptım, sanatçılarla yaptım, akademisyenlerle yaptım.
Berlusconi ile bile röportaj yaptın değil mi?
Berlusconi ile yaptım. Rahmetli İtalya Başbakanı Silvio Berlusconi ile. Ama o Roma'da olmamıştı, İstanbul'da olmuştu resmi bir ziyaret sırasında. Ama çok gerçekten bağlantım olduğu bir yer. Her yıl Roma değil ama Napoli'ye gidiyorum, Ischia Adası'na yazın, Temmuz ayında. Sen de biliyorsun. Hatta seni de çok davet etmek istedim.
Evet, ben de istiyorum gelmek.
İnşallah uluslararası bir müzik ve film festivali var orada. Çok kıymetli Ischia Film Festivali. Orada da bir forum oluyor. Kadınlar ve sinema başlığı altında. Orada da ben orada Sting'in, bilirsin, meşhur sanatçı, müzisyen Sting'in eşi Trudie Styler'la birlikte forumu yönetiyorum her yıl.
Evet, tabii.
Trudy de film yapımcısı. Dolayısıyla böyle hani çok arkadaşlıkların geliştiği bir yer. Roma'yla da bu şekilde bir bağım oldu. Sadece geçmişe değil, bugüne de sesleniyor Roma aslında bir şehir olarak sorarsan. Özellikle sanat, sinema ve edebiyatla ilgilenen biriyseniz bu şehir sizi gerçekten içine çekiyor ve Roma'da belki bir bankta oturup bir espresso içerken, bir cappuccino içerken bile kendinizi bir Fellini filminin sahnesinde de hissedebiliyorsunuz.
Çok güzel söyledin.
Ama tabii ki benim için şu an çok kıymetli günler, çok kıymetli bir zaman geçiriyoruz birlikte. Arkadaşlığımız adına, dostluğumuz adına, kardeşliğimiz adına ve ben çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim sana.
Çok şairane söyledin gerçekten.
Teşekkür ederim.
Peki İtalyan yemekleri çok meşhur.
Evet.
Ben de birazcık böyle Roma'da muhteşem gastronomi durakları olduğundan bahsettim. Hatta beraber Gigi's'e gittiğimizden ve Gigi'sin terasından Pantheon'u gördüğümüzden ve çok etkilendiğimizden bahsettim. Dün gece oradaydık beraber seninle.
Evet, evet.
Keyifli bir yemek yedik.
Tanrıların evi diye geçiyor Pantheon.
Evet. Senin peki en sevdiğin İtalyan yemeği ne? Onu sormak istiyorum.
Şimdi benim çok sevdiğim İtalyan yemekleri var Fatoş'cum. Her ne kadar dikkat etsek de. İlk başta ben en çok gnocchi severim. İtalyanların meşhur pastalarından biri patatesle yapılır. Gnocchi bana sanki böyle psikolojik olarak da sanki daha hafif, daha az kaloriliymiş gibi geliyor hamura <laughs> göre. Halbuki o da hamurla harmanlanıp sunulan bir yemek. Çok severim. Ondan sonra brezola çok severim. Tiramisu çok severim. Meşhur gelatolarını, sorbettolarını, dondurmalarına bayılırım. Limoncellolarını çok severim içmeyi. Her şeyi seviyorum aslında. Burrata severim. Yemek olarak yani gnocchi diyebilirim. Sen ne seviyordun?
Muhteşem. Ben en çok lobster spagetti seviyorum.
Evet, evet, evet.
<laughs> Dün gece yediğimiz lobster spagetti.
Fatoş'um, Fatoş gerçekten buradan senin izleyicilerine seslenerek anlatmak isterim biraz yakın arkadaşlarından biri olarak. Fatoş gerçekten çok gurme biridir ve her yerde her mutfağı denemeyi sever benim gibi.
Estağfurullah.
Ama özel ince zevkleri de vardır ve gerçekten senin seçtiğin her yemek çok bana da mükemmel tadı, lezzetli geliyor.
Ama çok lezzetli pişirmişlerdi.
İyi ki varsın, iyi ki seninle birlikte seçiyoruz her şeyi.
Değil mi?
<laughs>
Ben şimdi buradan bu otele de yakın olan İspanyol merdivenlerine gideceğim.
Evet.
Birazcık da orada bahsedeceğim. Çok teşekkür ederim. Beni kırmadın.
Ben
Tatilinin ortasında benimle birlikte böyle kamera önüne geçmeyi kabul ettin. Çok teşekkür ediyorum.
estağfurullah Fatoş'um, benim için bir onurdu ve gurur duyuyorum seninle. O kadar her elinde, her parmağında bir marifet var.
Canım benim.
Bu YouTube kanalın da bir çok başarılı oldu. Bir televizyoncu olarak kutlamak istiyorum seni.
Çok teşekkürler.
Gerçekten ekrana çok yakışıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Soruların çok samimi, çok çok içten soruyorsun. Her seferinde de merakla izliyorum kim çıkacak bakalım next diye.
Bir bölümde de stüdyoda olacağız. Kitabı anlatacaksın inşallah.
İnşallah stüdyoda geleceğim. Daha çok konuşacağız.
Bekliyorum.
Merdivenlerin orası acayip kalabalıktı. Sıcak bir gün.
Öyle mi?
Evet, sana bol şans diliyorum.
Oldukça sıcak. <laughs> Teşekkürler.
Eminim harika bir çekim olacaktır.
Teşekkür ederim. Roma'nın en turistik bölgelerinden bir tanesindeyiz. İspanyol Merdivenleri. İspanyol Merdivenleri 18. yüzyılda yapılmış ve Fransız Kilisesi Trinita dei Monti ile sokakları birbirine bağlayan merdivenler. Fakat bu merdivenler sadece inip çıkmak için yapılmamış, aynı zamanda yapıldığı yüzyıl ve sonrasında, yani 18. yüzyıl ve 19. yüzyıl boyunca aynı zamanda sosyalleşmenin de merkezi olmuş Roma'da. Avrupa'da farklı şehirlerde gezen aristokratlar ve soylular yeni Kıyafetlerini göstermek, sosyalleşmek, kahve içmek için bu merdivenlerde buluşurlarmış. Dolayısıyla aslında bu merdivenler sosyal statü göstergesi olarak da bir alan sayılabilir. Pierre Bourdieu'nun dediği gibi kültürel sermayesi yüksek olanlar bu merdivenlerde sosyalleşirlermiş. Yeni kıyafetler alanlar, modayı takip edenler bu merdivenlerde kıyafetlerini gösterirmiş ve deyim yerinde ise ötekilere hava atarmış. Sadece Paris ve Londra değil, Roma'da bu anlamda modanın başkentlerinden biri olmayı sürdürmüş. Fontana di Trevi'nin önündeyiz. Aslında inip bir dilek tutmak istiyordum ama bakar mısınız, gidip çok uzun bir sıraya girmek gerekiyor merdivenlerin oraya inebilmek için. Buradaki inanışa göre eğer bir madeni para atarak dilek dilerseniz Roma'ya tekrar geliyorsunuz. 2 tane madeni para atarsanız aşkı buluyorsunuz ve 3 madeni para atarsanız evleniyorsunuz. Dolayısıyla da burada ciddi bir ritüel durumu söz konusu ve insanlar bunu yapmayı çok seviyorlar. Buradaki uzun sıralardan bunu anlıyoruz. Burası aslında bir su kanalının noktası. 18. yüzyılda yapılmış. Orada gördüğünüz büyük heykel de denizler tanrısı Neptün. Dolayısıyla aslında denizle bir ilişkilendirilme var. Doğrusunu söylemek gerekirse çok kalabalık ve çok sıcak. Sanırım Temmuz ve Ağustos aylarında Roma'ya gelmek pek iyi bir fikir değil. Çünkü Haziran'da bile şu anda 35 derece. Bu arada sokakta yürürken şu anda izlediğiniz videoyu çeken Eduardo bana çalıştığı bir projeden bahsetti. Arkamda gördüğünüz binada Valentino'nun çok özel Rosso isimli bir sergisi varmış. Biliyorsunuz Valentino'nun küçük, kısa kırmızı elbisesi çok meşhurdur ve Valentino kırmızı tonu da aynı zamanda çok popülerdir, çok farklı bir tondur. Valentino'nun aslında yıllar içerisinde renk tonlarıyla çalışarak nasıl o kırmızıyı yakaladığı ve elbisenin farklı versiyonlarının sergisinin olduğunu içeride bana söyledi. Şöyle bir baktık, aynı şekilde inanılmaz bir kuyruk var. Şu an gezemeyeceğim ama önümüzdeki günlerde muhakkak ziyaret etmeye çalışacağım. Çünkü Valentino biliyorsunuz ki dünyada en çok bilinen moda evlerinden biri. 1900'lü yılların başından beri modanın öncülerinden olmuş çok değerli bir marka. Dolayısıyla Fondazione Valentino'nun yaptığı bu sergi de son derece değerli.
Roma ve gastronomi dedik. Tabii İtalya ve Roma deyince dondurma dememek olmaz. Venchi benim en sevdiğim dondurmacılardan. Sadece İtalya'da yok, aynı zamanda Londra gibi başka ülkelerde de var. Ve çok lezzetli dondurmaları. Ben en çok buradan dondurma yemeyi seviyorum. Şimdi bu sıcak günün sonunda pek çok tarihi yeri ziyaret ettikten sonra burada ağzımı tatlandıracağım. Bir top dondurma yiyeceğim. Siz de eğer Roma'ya yolunuz düşerse veya herhangi bir yerde Venchi görürseniz muhakkak bir top dondurma yemeden geçmeyin. Bu bölümde sizlerle birlikte Roma'yı gezdik ve aynı zamanda değerli arkadaşım Aslı Gül'le birlikte de sohbet ettik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde farklı içerikle yine sizinle buluşacağız. Görüşmek üzere.